Acaba başka biriyle mi konuşuyor? Hala çevrim içi. Mavi tik de olmuyor. Daha önemli biriyle mi görüşüyor acaba? WhatsApp'ın güvenlik sorunlarının konuşulduğu şu günlerde birçoğumuzun istemeden yaşadığı mavi tik sendromuna değinmek istedim. Mavi tik, okundu ya da görüldü gibi versiyonlarla Instagram, Telegram, Messenger gibi diğer uygulamalarda da etkin. Bu özellikle uygulamalar daha çok dikkatimizi çekiyor ve aslında bizi duygusal olarak bağlamak için tasarlandılar diyebiliriz. Öyleyse mavi tik neden bu kadar önemseniyor sorusuna birlikte yanıt arayalım. Bilgiye anında erişim isteği. Günlük hayatın koşuşturması teknoloji etkisiyle uygulamalara da dahil oldu. Aciliyet ve bilgiye hemen erişme isteğini içinde barındıran duygular aslında karşı tarafın mesajımızı okuduğuna ancak görmezden gelmeyi seçtiğine inanmamıza neden oluyor. Hatta zaman geçtikçe durumla alakalı rahatsızlığımız artıyor ve artan kaygımız yüzünden bize yanıt vermeyen kişiyi yanıt almaya zorlamak için mesaj bombardımanına tutmamıza bile neden olabiliyor. Hayalet olma korkusu. Peki mavi tik görüldü kaygısı nasıl gelişti? Sosyal hayatımızı bir düşünelim. Bir arkadaşınıza bir şey söylüyorsunuz, sizi duyduğunu da biliyorsunuz ancak kasıtlı olarak sizi görmezden geliyor. Bu tür bir durumda sanırım cevap almak için konuşmaya devam eder, hala cevap gelmezse sinirlenir ya da kötü bir şey yapıp yapmadığımızı sorgulardık. Sosyal ve çevrim içi hayatların birbirine bu kadar geçtiğini düşünürsek insanların aynı iletişim kurallarını beklemeleri pek de şaşırtıcı değil. Teknolojide gelişen normlar. Herhangi bir yakın ilişkide bize cevap verilmemesi kendimizi aşağılanmış, izole edilmiş ve utanmış hissetmemize neden olabilir. Doğal sabırsızlık. İngiliz sağlık danışmanı Graham Landy bir gazeteye verdiği röportajda WhatsApp gibi mesajlaşma uygulamalarının doğal sabırsızlığımızı etkilediğinden bahsediyor. Her şeyin hemen olmasını beklemeye alışkınız ve bu durum psikolojimiz için de pek sağlıklı değil. WhatsApp ve ilişkiler. Cyber Psychology dergisinde yayımlanan bir çalışma yaklaşık 28 milyon çiftin WhatsApp ve Facebook yüzünden ayrıldığını ortaya koyuyor. Gördüğümüz gibi sevdiğimiz insanlarla sürekli temas halinde olma isteği birçok ilişkiyi yok edebiliyor. Yani 20 dakika önce mesajımı okudun, bana neden cevap vermedin? Ya da çevrim içiydin ama bana yazmadın gibi ifadeler dünyanın hemen her yerinde duyuluyor ve ciddi tartışmalara neden oluyorken kıskançlık, şüphe ve anksiyeteyi de artırabiliyor. Olumsuzluk önyargısı. Hepimizin doğal bir olumsuzluk önyargısı var. Özellikle karşı tarafa dair bir şüphemiz varsa bu mavi tik takıntısı kendimiz ve ilişkilerimiz hakkında güvensizlik duygusu oluşturuyor desek sanırım yanılmış olmayız. Evet, birçoğumuz çevrim içi mesajlaşma çok hızlı ve kolay olduğu için ego merkezli hareket etmeye ve her an reaksiyon almaya motiveyiz. Hatta bazı durumlarda sınır koyma konusunda da problemler yaşayabiliyoruz. Sınırlarınızı kaybedip kaybetmediğinizi kendinize sormalısınız. Unutmayın, gerçek yakınlık birine her an ihtiyaç duymaktan çok onun hayatına saygı duyarken birlikte paylaşmakla ilgili. GZT'yi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.